Bu aslında bir hikaye değil, bir insanın nasıl tek odada yıllarca yaşadığını, tek bir insanla konuşmadan delirdiğinin hikayesi. Bu hikayenin gerçekliğini iliklerinize kadar hissetmenizi istiyorum. Anlatacaklarım kelimesi kelimesine doğrudur. Bu hikayeyi dışarıdan yaptığım gözlemlerle ve yaşadığım garip olayları bir araya getirerek anlatıyorum. on iki yaşlarındaydım. Hayatım gayet normal ve olması gerektiği gibiydi. Merkezde yaşardık. Hafta sonları ve babamın yıllık izinlerinde köye giderdik. Okul hayatım ya da gündelik hayatımda sıradan bir çocuğun yaşadığı olağan şeyleri yaşayarak geçiyordu. Sizlere anlatacağım olayı anlatmadan önce olayda bahsedeceğim kişi N Ç, ömrünü tek bir odada geçiren insan. Odaya nasıl hapsolduğunu ve N Ç'nin odadayken benim o evde yaşadıklarımı anlatacağım. Biliyorum lafı fazla uzattım ama yaşadıklarımı sizin de hissetmenizi gerçekten istiyorum. N Ç herkes gibi normal bir insanmış önceden. Yani on yedi on sekiz yaşlarına kadar ben o odaya nasıl girdiğini ve bir daha neden çıkmadığının hikayesini akrabalarımdan öğrendim. Benim yaşadığım olaylar onun otuzlu yaşlarına geldiğinde yaşadığım olaylar. N Ç günün birinde gecenin bir vakti evden gidiyor. Sabah olduğunda ailesi onu arıyor. Fakat kimse bulamıyor onu. Nereye baktılarsa ne yerde ne gökte herhangi bir yerde izine rastlamıyorlar. Gün içinde eve döner diye bekliyorlar. Fakat eve gelmiyor. Daha sonra köylülerden birinden haber geliyor. Onu köyün yakınlarındaki bir gölün kenarında sırılsıklam gördüğünü söylüyor. Ailesi hemen oraya gidiyor. N Ç kışın ortasında göle girmiş ve geceden sabaha kadar orada beklemiş. Ailesi buna çok şaşırıyor. N Ç adeta şoka girmiş. Bir yere sabit bir şekilde bakıyormuş. Sorulan hiçbir soruya cevap vermiyormuş. Ailesi meraktan ölüyor. Neden böyle bir şey yaptığını öğrenmek istiyor ama ne fayda. Ağzından tek kelime alamıyorlarmış. Eve götürmüşler. Evde de konuşmamış. Bu olayın üzerinden bir iki ay geçiyor. Fakat hala konuşmuyor. Bir süre sonra geceleri evin içinde dolaşmaya, camları kırmaya başlıyor. Ailesine saldırıyor ama hala konuşmuyor. Sonra ailesi başına çıkamayınca evin bir odasına kapatıyorlar onu.
Odada sadece bir yatak var. Camlar ve kapının cam olan kısmı tahtalarla çakılmış. Tuvalet ihtiyacı için odanın içine tuvalet koyuyorlar. Bunu yapmalarının amacı odadan çıkmasın, kimseye saldırmasın diye. Olayın buraya kadar olan kısmını yakınlarından dinleyerek öğrendim. Daha sonraki olaylar ise benim bizzat yaşadığım olaylar. N Ç'nin abisiyle halam evleniyor. Halamın evliliğinde bir sıkıntı çıkmıyor. Evlilikleri gayet güzel devam ediyor. Fakat tek sıkıntıları eniştemin ailesiyle aynı evde yaşaması. Yıllar böyle geçiyor. Çocukları oluyor. Yani kuzenim benden iki yaş büyük. Halam babaannemlere geldiğinde N Ç'nin odadan hiç çıkmadığını, geceleri bağırdığını söylerdi. Çocuk olduğum için bu anlattıkları çok dikkatimi çekerdi. Halamlar aynı evde yaşadığı için bu olaylara alışmış durumdaydı. Babamın yıllık izninde köye gitmişti. on iki yaşında falanım. Babamlar, teyzemler ve babaannemlerle hastaneye gittiler. Neden gittiklerini hatırlamıyorum. Beni de o gün halamlara bıraktılar. Halamların evini biraz anlatayım. İki katlı bir ev. Evin alt katı her köy evi gibi ahır ve samanlık var. Evin merdivenlerinden çıkarken direkt karşıda iki tane yan yana tuvalet var. Tuvaletlerin iki yanında odalar var. Merdivenin iki yanı da oda. Yani odalar karşılıklı. Merdivenin karşısında tuvalet var. Umarım evi tam anlatabilmişimdir. Odanın biri pazarcılık yaptıkları için pazar eşyalarıyla dolu. Hemen o eşyaların karşısındaki odada eniştemin anne ve babasının yatak odası. Eniştemlerin odasının karşı odası N Ç'nin kaldığı oda. Ben halamlarda kaldığım gün halamla eniştemin odasında yanlarında yattım. Gece saat kaç hatırlamıyorum. Birden bağırma sesi gibi ama nasıl tarif etsem, böğürme desem iniltili bir böğürme sesi var. Sanki birisi boğuluyor, birisi boğazını sıkıyor, bağırıyor gibi. Bu sesi duydum ve korkuyla uyandım. Hemen halamın yanına gidip hala ne oluyor dedim. N Ç bağırıyor. Sen uyumaya çalış. O hep öyle geceleri bağırır. Sen takma dedi. Niye bağırıyor dediğimde biz de bilmiyoruz. O hep öyle dedi. Onu daha önce doktora, hocalara götürmüşler. Kimseyle konuşmamış ama geceleri anlamsız şekilde bir anlam ifade etmeyen kelimeleri bağırıyor. O gece hiç uyuyamadım. Bağırma sesleri hala kulaklarımda. Sabah olduğunda babamlar geldi ve gittik. Bir daha halamlarda hiç kalmadım. Aradan yıllar geçti. on sekiz yaşlarındaydım. Lise bitmiş, üniversiteye hazırlanıyordum. Köyde babaannemlerin yanında kalıyordum. Bir gün halam aradı.
Bu arada halamın kayınpederi vefat etti. Eniştem de pazarcılığı bırakıp farklı bir işe başlamıştı. Başladığı iş yerinde kalıyordu. Haftada bir eve geliyormuş. İşin ilk haftası. Kuzenim de Isparta'da okuyordu. Halam yalnız kalmaya alışmadığı için babaannemleri kalmaya çağırdı. Fakat büyük babam hasta olduğu için gidemediler. Babaannem bana, yavrum halan kendisi korkuyormuş. Bir iki gün yanında kalıver. Enişten gelince geri gelirsin dedi. Delikanlılık zamanları, korkuyorum ben, nasıl kalayım diyemedim. Babaannemi de kıramadım, mecburen gitmek zorunda kaldım. Eniştemin işten gelmesine iki gün vardı. İki günden ne olacak ki diyerek gittim. N Ç'de en ufak bir değişme yoktu. Evin bir odasında tek başına yalnız hayatını yaşamaya devam ediyordu. Halamlara gittim. Halam ve kayınvalidesiyle sohbet ettik. Sanki inadına yaparmış gibi bana N Ç ile ilgili garip olayları anlatıyorlardı. Ben de inanmıyormuş gibi yapıp cesur görünmeye çalışıyordum. Birinci gece halam ve kayınvalidesi kayınvalidesinin odasında yatıyordu. Ben de N Ç'nin odasının karşısındaki odada yatmak zorundaydım. Televizyon olan odada bu odaydı. Televizyonun olması biraz olsun korkumu hafifletiyordu. Televizyonda izleyecek bir şeyler arıyordum. Saat bayağı ilerlemiş, herkes uyumuştu. Yine bağırma sesleri gelmeye başladı. Duymamak için televizyona ses veriyordum ama ne fayda. O zamanlar telefon herkeste yok. Nokia otuz üç onların en fiyakalı telefonlar olduğu zamanlar. Ama Walkman'im vardı yanımda. Kulaklığı taktım ve Walkman'imden radyo kanallarında sevdiğim müzik arıyordum. Son ses vererek dinlemeye başladım. Televizyonu kapatıp gece lambasını yaktım. Yaklaşık yarım saat sonra öyle bir tuvaletim geldi ki çıksam ayrı dert, çıkmasam altıma yapacağım. Tüm ışıkları yakarak cesaretimi toplayıp tuvalete gitmek için yavaşça odadan çıktım. Ara yerin ışığını da yaktım. N Ç'nin sesi çıkmıyordu. Hızlı adımlarla tuvalete girip işimi gördüm. Dünya varmış. Bir saniye daha tutsaymışım altıma yapacakmış. O derece sıkışmıştım. Tuvaletten çıktım ve tam odaya yöneldiğim sırada şşt diye bir hırıltılı bir ses duydum. Parmak ucumdaki kanın bile çekildiğini hissettim. Arkama bakmaya cesaretim yoktu. Fakat yavaşça arkama döndüm. Tahtanın arasından sadece gözlerini görebiliyordum ve tekrar şşt dedi. N Ç kan çanağı olmuş gözleriyle doğruca bana bakıyordu. O an çok korktum.
Ama gözümden bir iki damla yaş aktı. Düşünsenize, bir insan yıllardır bir odada tek başına, sadece yemek koyulup kapanan bir kapı. Hani temizliği ve tuvalet ihtiyacı konularına girmiyorum bile. İçimden o birkaç saniyede bunları geçirdim. Gözleri kan çanağı ve bana şşt diye seslendi. Sanki yardım ister gibi. Adeta korkum gitmişti. Ona yardım etmek ve onunla konuşmak istiyordum. Gözümden yaşlar akmaya devam ediyordu. Tam kapısına doğru bir iki adım attım. Allah'ım, aniden kapıyı yumruklayarak kahkaha atmaya başladı. Ödüm bokuma karıştı. Odaya nasıl kaçacağımı bilemedim. Sabah olmak üzereydi. O geceyi öyle atlattım. İkinci gece, son gece. Dün gece yaşadıklarımı halama anlatmadım. Zaten bu olaylara alışkındır diye. Gündüz yaşanılan tuhaf bir şey olmadı. Yine akşam oldu. Herkes odalarına çekilip uyumaya başlamıştı. Televizyona bakıyordum. Yine bağırma sesleri gelmeye başladı. Walkman'imi takıp müzik dinlemek istiyordum ki Walkman'im dün gece açık kalmış ve pili bitmiş. Neyse, televizyona bakarım sabaha kadar diye düşündüm. Yaklaşık yarım saat sonra aniden televizyon kapandı. Açmaya çalıştım. Fakat elektrikler gitmişti. Elektriklerin gittiğini fark edince resmen karnıma sancı girdi korkudan. Kafamı dağıtacağım hiçbir şey kalmamıştı. Yatağa yattım ve uyumaya çalıştım. Şükürler olsun ki bağırma sesleri kesilmişti. Biraz sonra salondan yürüme sesleri gelmeye başladı. Salon döşeme tahta olduğu için yürüyen kişinin ayak seslerini net şekilde duyabiliyorsunuz. Başta halamlardan birisi tuvalete çıktı diye düşündüm. Fakat oda kapısının açılma sesi gelmemişti. Sadece yürüme sesleri vardı. Nefes alırken bile sessiz olmaya çalışıyordum. Kapıdan tarafa bakamıyordum. Kaldığım odanın kapısı kilitliydi. Kapının camı mozaikli cam. Allah'ım yardım et. Dua etmeye başladım. Resmen korku filminin içindeydim. Odanın kapısı kilitli. N Ç'nin çıkması imkansız ve başka bir şeyin olma ihtimali de korkutuyordu beni. İki ihtimal de korkudan ölmeme yeterdi. Bir süre yürüme sesleri devam etti. Kapının camına hiç bakamıyordum. Bir ara kafamı mozaik cama çevirdim. La ilahe illallah. Mozaik camın önünde bir kafa var. Dışarıdan vuran sokak lambasının ışığıyla net şekilde birisinin olduğu fark edilebiliyor ama kim olduğu seçilemiyor. Camın önünde öylece durmuş, muhtemelen yüzü odanın içine dönük, öylece sabit bir şekilde duruyordu. Bir süre sonra kapı kolunun aşağıya yukarıya yavaşça hareket ettiğini duydum. Kapıyı açmaya çalışıyordu. Allah'ım, Bu nasıl olabilir? Kim bu? Hayatımda ilk kez kalbimin heyecandan sıkıştığını hissettim ve korktuğum başıma geldi. Kilitlediğim kapı açıldı. Gözlerimi kapattım. Nefes dahi almıyordum. Gözlerim kapalı. Resmen o varlık ya da o şey her neyse bana saldırmasını ve beni öldürmesini bekliyordum. Odanın içinde bir şeyin dolaştığını, yürüdüğünü net bir şekilde duyabiliyordum. Yüzümde bir elin varlığını hissettim. Uyuyormuş gibi yapıyordum. Nefes dahi almıyordum. Yüzüme değen el o kadar pis kokuyordu ki midem bulandı. Daha sonra kapının kapanma sesiyle gözlerimi hafif araladım. Odada kimse yoktu ve sesler kesildi. Nasıl oldu bilmiyorum ama hemen uykuya dalmıştım. Sabah oldu. Sabah halama N C'nin odasından çıktığını söyledim. Halam bunun imkansız olduğunu söyledi. Yeminler ettim. Fakat inanmadı bana. Eniştem de akşamüstü geldi. Eniştemle sohbet ettikten sonra gitmek için ayaklandım. Odadan çıktım. Eniştem ve halam beni yolcu etmek için merdivenin başına kadar benimle birlikte geldiler. Tam vedalaşıp giderken N C'nin kapısından yine şşt sesi geldi. Üçümüz de N C'nin odasının kapısına baktık. Tahtaların arasından baktığını görebiliyorduk. Tahtanın arasından elini çıkartıp bana el salladı. Eniştemle halam şoka girdi. Sonra ben babaannemlerin evinin yolunu tuttum. Bu olay hiç aklımdan çıkmadı. Bu olaydan sonra halamlara bir daha gitmedim. Zaten yaklaşık beş altı yıl sonra halamla eniştem boşandı. Halam da görüşmediği için N C'ye ne oldu şu anki durumunu hiç bilmiyorum. Ne kadar korksam da bu konu her aklıma geldiğinde N C'ye ve yaşadığı hayata üzülmekten kendimi alıkoyamıyorum. Belki de bana el sallamasının ve o gece yaşadığım olayın nedeni onun için üzülmem ve ona baktığımda ağladığımı görmesiydi. Hikaye bu kadar. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa Facebook ve Instagram adreslerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha çok insana ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.